Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugünkü videomuzda konuğumuz var. Bir önceki videoda da bahsetmiştik. Emre Çağlayan yarışmaların prensi, biliyorsunuz başarılarıyla yarışmalarda adından söz ettirmişti. Şimdi e, sağ olsun bize yarışma konusunda, kuşlarımızı yarışmaya hazırlama konusunda destek oluyor. Bize bir şeyler öğretiyor. Öğrenmenin yaşı zamanı yoktur arkadaşlar, onu belirtelim. Yarışmayla ilgili Emre abiden öğreneceğimiz birçok şey var. Manisa'daki yarışmamızda onun hazırladığı kuşlarla gayet güzel başarılar elde ettik. Yine Ankara'da Türkiye final yarışmasında kendisi de kuş sokacak ve bizim kuşlarımıza da yardımcı olacak. Sakal, maske tıraşlamasını yapacağız, tırnak bakımını yapacağız. Emre abiden de burada birkaç detay alacağız. Şimdi sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Evet, selamun aleyküm abi. Hoş geldin.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Kendisi kuşun birini kapmış, hemen şu anda analizini ediyor. Abi öncelikle tanımayanlar için seni bir tanıyalım, bahsettik ama kendinden bahset biraz bize.
Kardeşim ilk önce göstermiş olduğun ilgi için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Tabii burada yarışma için, destek için geldim ben sana. Manisa kuşlarında da gayet derece aldık. Kuşlarımızı güzelce hazırladık. Bu sefer de Türkiye finalinde güzel şeyler yapacağız inşallah. Burada önemli olan kuşun hattı, duruş şekli, maskesi ve gerdan tıraşlaması özellikle. Buradan hangi tüyleri alacağımız, hangi tüyleri almayacağımız, hayvanın nasıl bir görüntüye kavuşacağı, bu Avrupa'da da zaten böyle. Genellikle sağdan üç nokta, soldan üç nokta olacak şekilde hayvanın kendini göstereceği şekilde bir tıraşlama yapacağız. Bunu da zaten az sonra tıraşlarken videomuzu alacağız. Orada da göreceğiz.
Tıraşladıktan sonra da göreceğiz.
Tıraşladıktan sonra da göreceğiz. Bu ilk hali. Bir de tıraşladıktan sonraki haline bakacağız. Diğer kuşlarımızda da öyle olacak.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar biz kuşların öncesi ve sonrası şeklinde size bu videoyu izleteceğiz. Emre abiye bir kez daha teşekkür ediyorum. Beni kırmayıp buraya geldi.
Rica ediyorum.
Kuşlarımızı yarışmaya hazırlayacak. Ee, Allah nasip ederse yarışmada da sonucunu alınca ona da bu konuda yine e, müteşekkir olacağız inşallah.
Evet.
E, Manisa'da olduğu gibi. Şimdi videomuza başlayalım.
Ee, öncelikle herhalde silikleri alıyoruz.
Burada ilk önce silikleri alacağız. Buradaki detay ne? En güzel, en parlak, en kalın tüyleri burada bırakacağız. Ve sıralama şeklinde bırakacağız. Şu alttakiler mesela bak silik görüyorsun. Bunların bizde bir önemi yok. Bunlar sağlıklı tüyler ve kendini gösteren tüyler. Aslında kuşun maskesi bakımından kendini de ispatlaması olan tüyler bunlar. Şunlar mesela boş tüyler. Bakıyorsun bunlar silik. Bu gayet canlı. Ben buradayım diyor. Şimdi bir, iki ve üçüncüyü de bu maske arasından en sağlıklı tüyümüz hangisi mesela? Görünen bu ve bu kalacak. Bu aradaki şu tüyler, bunların hepsi çekilecek. Bunlar maskenin düzenini bozuyor.
Evet, bir önceki Manisa'da da öğrendiğim kadarıyla üç ya da iki tane bırakabiliyoruz.
Evet, üç ya da iki tane. Yani ne kadar düzgünse o kadar düzgün olanları bırakacağız. Ama önemli olan üç veya iki iki. En kötü ihtimal tek ama düzgün şekilde olacak.
Anladım. Şimdi aklıma geldi. Biz Manisa'da derece aldık. Fakat kuşları burada pozlamıştık öncesinde.
Evet.
Ee, orada da Manisa'da hani yerimiz yok. Kuşları alıp da pozlayacak halimiz de yok. Ee, derece alınca kuşların paylaşımını yapmıştık. Ee, Avrupa'dan ses gelmiş bu tarafa doğru. Yok işte kuşlar yarışmada nasıl birinci oluyor, tıraşlaması bile yapılmamış, şöyle böyle diye e, birileri yorumlar yapmış abi. E, şimdi şöyle, biz kuşların önceden fotoğrafını çekiyoruz. Mesela kendi aramızda değerlendirmeler yapıyoruz. İşte bu kuşu sokalım mı sokmayalım mı üstadlarla görüşüyoruz. Sonra da yani derece alınca o e, attığımız fotoğrafı, önceki fotoğrafı paylaşmış oluyoruz.
Evet.
E, bu da kamuoyunda işte bir e, sansasyonel bir olaya götürüyor durumu. Aslında bizim ülkemizde de kuşlar tıraşlandığı zaman e, artı puanlanıyor.
Tabii.
Tıraşlanmayınca da puanlanır ama e, eksi puan alır.
Eksi puan alır bu sefer.
Yani örnek veriyorum, e, kuş yüz üzerinden derecelendirildiğinde tıraşlandıysa iki puan artın var.
Evet.
Tıraşlanmadıysa iki puan eksi, yani direkt doksan sekize başlamış oluyorsun. Bunu da belirtelim abi. Kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi müzik eşliğinde biz videomuza devam edelim.
Arkadaşlar bu gerdandan hariç böyle bir kuyruksal problemlerimiz var genellikle. Salmada dursun, yarışma öncesinde dursun. Yani hepimizin moralini bozan bir durum. Bunları düzeltmenin de bir püf noktası var tabi. Sıcak su. Sıcak suyla yarışma öncesi veya salmanızda kalan hayvanların böyle kuyruklarından sıkıntılıysanız düzeltme yöntemini göstereceğim size.
Sağ olasın abi. Yani bazen yarışma olmasa da bile yamuk olduğunda çekiyorlar.
Evet.
Çektikten sonra da geri gelmeme ihtimali var.
Ya hem o var hem de böyle kötü bir görüntü alıyor. Şimdi bu kötü görüntüyü gayet düzgün bir görüntüye çevirme çabasında gideceğiz. Nasıl var bunun da? Sıcak su.
Bakalım.
Sıcak su döktükten sonra sadece şu hareketi yapıyoruz. Ve bütün kuyruklar eski düzenine tekrar kendi haline geliyor.
Bir de suyun içine tut abi. Bekle.
Tabii. Kıvrık kuyruklardan eser kalmaz. Kuyruktan sonra orijinal haline gelecek.
Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bu güzel bilgiyi beni takip eden dostlarıma verdiğin için abi. Eline emeğine sağlık.
Bilgi paylaştıkça güzeldir.
Eyvallah. İyilik iyidir abi.
İyilik iyidir. Evet.
Dostlar kuşlarımızı güzelce dükkanımızda tıraşlamasını yaptık. Maskelerini düzelttik. Ee, oradan direkt buraya gelmiş olduk. Şimdi kuşlarımızı göstereceğiz. Burada bir toplamda on üç tane kuş soktuk. Şu anda kuşları yerleştirme günü. Perşembe günü bugün. İkinci kuşumuz burada. Şurada yine üçüncü bir kuşumuz var. Evet, bakıyorum. Şurada bir dördüncü kuşumuz var. Şurada bir beşinci kuşumuz var. Beşinci kuşumuz. Şurada altıncı kuşumuz var. Yalnız bunun kuyruğu düştü arkadaşlar. Büyük ihtimalle derece alamayacak, kuyruk gitti maalesef. Bunu şimdi de söylüyorum ki umarım bunun aynı kategoride bu kardeş derecesini alır. yedi oldu. Şurada sekizinci bir kuşumuz var. Opal. sekiz. Yine bakıyorum.
Şurada bir tane tarçınımız var. Dokuzuncu. Tekrar bakıyorum. Şurada on, on bir, on iki, on üçüncü kuşumuz da burada arkadaşlar. Mor. Normal mor. Kuşlarımızı yerleştirdik arkadaşlar. Yarışma salonuyla alakalı ve yarışmanın geneliyle alakalı videomuz Allah nasip ederse bu videodan sonra gelecek. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Buradan tekrar Emre Çağlayan abimize sizlerin huzurunda bir kere daha teşekkür ediyorum. Kuşları e, yarışma alanına getirmemiz için makyajlamasında bize yardımcı oldu. Kendisi e, sağ olsun, var olsun. E, şöyle bir salonun genel durumunu, hazırlanışını sizlere göstereceğim. Salonumuz bu şekilde Ankara Sincan'da arkadaşlar. Ankara Sincan eski Fatih Devlet Hastanesi'nin Fatih Metro İstasyonu'nun yanında. Buraya metro ile gelmek Kızılay bölgesinden kolay arkadaşlar. Onu da belirtelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.